Konfor alanından değil, gelişmeyi seçmek. Güvenliği değil, güvenlik ne zaten yapabiliyorum, yeterli. Burayı bırakıp yapamadıklarına, güçsüz olduklarına, hata yaptıklarına, korktuklarınla yüzleşmek, disiplinsiz, zayıf oldukların kısımla yüzleşmek, bunları güçlendirmek, odağını buraya çekmek, bunları ilerletmek. Tüm odağını bildiklerini keşfetmek ve bildiklerini pekiştirmek ve bildiklerini onaylanmak yerine, yani zaten bildiğin şeylerle uğraşıp yapabiliyorum hissi, boktan bir yapabiliyorum hissini elde etmek, yani iyi hissetmek için çalışmak yerine yapamadıklarını yüzleşip, yapamayıp, bir daha deneyip, bir daha çabalayıp, olmayıp, bir daha okuyup, bir daha tekrarlayıp, bir daha üzerine gidip defalarca yapamadıklarınla, bilemediklerinle, zayıflıklarınla uğraşırsan ancak ilerlersin, ancak gelişirsin. Yapamadıklarına konsantre olursan, başaramadıklarına, zayıflıklarına konsantre olursan sürekli ilerler ve gelişirsin. İlerlemenin ve gelişmenin tek yolu bunlara odaklanmak, bunları pekiştirmek, bunları geliştirmek. Bunları geliştirirsen her türlü sen başarabilirsin. Her türlü bilgi seviyen de artmış olur. O zaman bilineni seçmek yerine bilinmeyene, korktuklarına yolunda gitmen lazım. Bunların üzerine gitmen lazım. Çünkü eğer ki sen korkularını kontrol etmezsen, korkularına hükmetmezsen korkuların seni yönetir. Korkuların seni yönlendirir. Korkuların seni yapamadığın zayıflıklarından kaçırttırır, inkar ettirir sana bilmediğini, yapamadığını, başarısız olabileceğini inkar ettirir. O zaman korkularınla zihin hapsetmek yerine, yani zihnine bilinenin olduğu, belirsizliğin hiç olmadığı, çürüyeceğin konfor alanına, yani güvenli alana, yani ızdırap çektiğin kafese hapsetmek yerine özgürlüğü seçmen lazım. Özgürlüğün tek yolu da zekanı, aklını kullanmanın, başarılı olmanın tek yolu da bilinmeyene gitmektir. Bilinmeyene bilmemeyi kabullenmektir. Belirsizliğe doğru cesurca adım atabilmektir. Cesurca adım atmak korkmamak demek değildir. Korkmana rağmen bir şeyler yapmak demektir. Korkuyor olmana rağmen adım atmaktır. Korkuyor olmana rağmen denemektir. Bilmediğin yere doğru ilerlemektir. Bu şekilde ilerlersen ancak gelişirsin. Bu şekilde ancak korkunu sana bağladığı zincirleri koparırsın. Bu şekilde ancak özgürleşirsin zihnen. Bu şekilde ancak özgürleşirsin maddi olarak. Her anlamda özgürleşmenin tek yolu bu korkularını kabullenip bu korkularına rağmen bir şeyler başarmak için adım atmaktır. Bunun yolu da bilmemenin doğal olduğunu, bilmemenin bir sürecin parçası olduğunu, yapamamanın, başarısız olmanın, elini yüzüne bulaştırmanın sürecin bir parçası olduğunu, her zaman için bunların başına gelebileceğini, her türlü sorunun ve bokluğun başına gelebileceğini süreçte farkında olup ilerlemektir. Bunlara rağmen, bunlara rağmen adım atmaktır. Her türlü zorluğa, her türlü başına gelen, olmaması gereken her şeye rağmen bir şeyler başarmak için çabalamaktır.